Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite birlikte Fortnite Battle oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, de, e, e, şöyle görüyorsunuz, şöyle bir dönüşelim. E, bu Piccolo'nun bu haliyle insanları öldüreceğiz, e, adamları öldüreceğiz. Ama tabii savaş halinde işte. Savaş. Tamam mı? Neyse. Şimdi e, mağazaya bakalım neler gelmiş, bir bakalım. Ebedi savaş paketi gelmiş. Ee, geometrik yıldızlar gelmiş. Oğlum bu ne ya? Bu ne resmen, bu ne? Gözleri yok karakterin, bu ne? Bir de geometrik kutucuklar. Bir de bu uza, uzay uzayın koruyucusu. Abicim bunların gözleri yok ya. Bu nasıl skinler böyle? Geçmişten bugüne birinci bölümdeki her sezondan tarzlar gelmiş. Ee, başına buyruk gelmiş. Başına buyruk abimiz gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, yengeç kral gelmiş. Çakar kazma gelmiş. Karadip kozanları diyor. Oğlum Karadip kozan. He tamam neyse. Ee, Kastım ifadesi gelmiş. Aldır. Bir de gizemli örgüt saldırısı gelmiş. Bunlar ne zamandır gelmiyor galiba mağazaya. Bir de şu da gelmiyor. Ee, Dragon Ball, Ticket ve Kitler duruyor arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar dün şey de geldi. Cyberpunk yapan şey yıldızlar mağazası geldi. Cyberpunk abim. Arkadaşlar burada Cyberpunk'in yeni planörü çıktı. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir planör. Almanızı tercih ederim. <clears throat> Yıldız Ali Ağa gelmiş zaten biliyorsunuz. Ali abimiz gelmiş mağazaya. Ninja gelmiş. Ondan sonra Buga gelmiş. Buga. E, Merçan gelmiş. Le Yere darbe mi atıyor ne? E, Leçan gelmiş. Şimşekli bir şeyle. E, Tigref abimiz gelmiş. Laser Beam gelmiş. Laser Fruit. Laser Laser Fruit gelmiş. Yani meyve demek. Sen meyve misin? Ka bu kız meyve la. Bir dakika dur. Bunlar da meyve. Bunlar ama şu domates, e, sebze. Ablacığım sen meyvesin tamam mı? Meyve, adım meyve tamam mı? Bundan sonra sana meyve diyeceğim. <laughs> Ablaya ben meyve diyorum. Chica.
Alo.
Alo, hadi Türkiye'yi vereyim.
Ne oldu?
Bir hafta tatil.
Ha, gerçek mi?
Evet, geldiğim kar yağıyor.
Ha tamam.
Hadi bakalım.
Anne burada e, sana bir şey söyleyeceğim de ben ben şey burgul makarna vardı, ben de hepsini yedim.
Aferin anneciğim. Hadi tatil.
Hı hı. Hadi görüşürüz. Ah, kandırmasınlar ya. Neyse. E, nerede kalmıştık? E, arkadaşlar burada deprem deprem olduğu için e, şey yani deprem deprem vardı ya, yani deprem o deprem oldu diye yani şey Diyarbakır'da falan filan, e, Diyarbakır'da, Gaziantep'te, bir de Kahramanmaraş'ta, e, gerisini hatırlayamıyorum. Neyse. E, arkadaşlar Chica ya ab, Chica ablamız e, şimdi Chica'nın doğum lekesinin olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Şurada e, bir doğum göbeğinin şey yakınında doğum lekesi var. Evet. E, neyse. E, bir de havada aşk kokusu var duruyor. Neyse, hadi bakalım başlayalım. Şöyle bir arkadaşlar burada yüz abone olduk. E, hepinize çok teşekkür ederim. E, burada yakında iki yüz de olacağım. Oha, yüz, yani abone deli gibi artıyor. Teşekkür ederim. Yıldızlar masası. Yıldızlar. Tamamdır. Piccolo.
Neyse arkadaşlar, şimdi e, biz havada bekleyeceğiz. Şöyle bir bekleyelim. Şu anda e, bekliyoruz. Şöyle bir açalım. E, arkadaşlar ya Deku Smash ya da şey Kamehameha çıkarsa ben de alacağım. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Bunu da şöyle. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz ve bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi artık şu Deku Smash ve Kamehameha'yı getirin artık. Kardeşim. Hadi getirin şu şeyleri, mistikleri abi. Görelim. Aa, aferin. Oraya Deku Smash getireceksin. Böyle kolay. Orada bir tane Kamehameha var. Onu da alacağız ama ilk önce Deku Smash. Deku Smash, Deku Smash. Hadi bakalım. Dun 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 dun. Adamları delirteceğim arkadaşlar. Şimdi oraya bir tane Deku Smash iniyor. Şimdi onu alacağız. Birisi almaz inşallah. O yakışıklı abimi. Çabuk hemen gel geliyorum. Şöyle e, tamam. Abim geldin mi abicim? Şöyle açayım abi seni. Abi, abi çok teşekkürler. Çok sağ ol. Pardon. <laughs> Su, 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 su. Tamam. Şunu açalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir lootlanalım. Dön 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 dön. Oha. Dön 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 dön. Noel Baba gitmiş. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba gitmiş arkadaşlar. Şu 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 Oğlum başka silah yok mu? Başka silah yok mu? <laughs> Başka silah yok arkadaşlar. Şimdi olursa onu tabii ki de güç uyanıyor tarzıyla yeneceğim. Hadi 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 bakalım. Korktum başına geldi. Ee, şimdi hadi bakalım. Koş. Koş abicim koş. Oğlum oraya şok dalgası patlaması mı oldu? Şşt. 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 Hadi. Kay anne Yunus sokuyor, karanfil kokuyor. Kaç abicim kaç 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 kaç. Kaç abicim çabuk kaç. Ya şu şurada da olsun artık. Ya abicim şu kuş. Nerede şu kuş? Aha. Allah beni gördü, beni gördü, kesin öldürecek. Allah kaç. Kaç abicim kaç. Kaç abicim kaç beni. Görmesinler beni. Aha. Bu işe yarar mutlaka. Benim adım Piccolo kardeşim, Piccolo. Şöyle aç şöyle. Kamehameha. Bir de uçan bulut King. Kaçacağız arkadaşlar. Maalesef şansımız yaver gitsin. Tek silah Tek silah var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tek silah. Tak tak silah. Tak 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 silah. Tek silah. Tek silah. Tek silah silah. Tek silah. Tek silah. Tek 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 silah. Ablamıza şöyle buradan alalım. Abla selamünaleyküm. Şöyle açalım şöyle. Şöyle. Kızım, kız, pardon. Ne yapacağız, ne yapacağız? Tabii ki de botumuzu da alacağız. Bot ablacığım, sen şöyle gel, seni mot motosiklete bindirelim. Hadi, hadi ablacığım. Hadi ablacığım gel. Tamam şuna nereden bilirsin artık.
Hazine avcısı ablamızla birlikte arkadaşım motosikletteyiz. Şu an görüyorsunuz. Seni kurtaracağım. Oy taklaya bak. Taklaya gel. Taklaya hadi. Ay kaygan. Çok kaygan. Çok. Çok kaygan arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Of taklaya gel ya. Taklaya gel. Taklaya. Bugün taklacıyız ya. Taklacı. Taklaya gel hadi bakalım. Hadi. Taklaya gel. Taklaya gel kardeşim. Şöyle. Korktum yemin ediyorum, buraya ışınlandı mısın? Allah Allah. Uzun. Sessiz. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Bir susalım. Şöyle bir gidelim. Sessiz susalım şöyle. Oğlum sessiz gelsen de Allah aşkına. Çok hoş. Şunu al şöyle. Döndük. Aha taş geldi. Uy!
Kaçalım. <laughs> Kaç abi kaç, bize taş ver abi. Bize taş ver. Oğlum o Kamehameha hala ne biçim öldürdüm ya. Ne biçim öldürdüm. <laughs> Çok iyi. Şöyle bir e, kendimize burada iyi hissederim. Tamam. La abicim, abicim, abicim durun lan. Sakma. Uy! Çift de çift. Çift de çift abicim. Dur abi dur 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 dur. Ay öleceğiz. Sen gel sefabina, senin kulak sefabina, sen gel. Şimdi arkadaşlar şu anda çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Biraz enerji. Asit asit enerji. Asit enerji. Enerji enerji. Asit. Dur. Dur dur dur. O... Yok o kapsülmüş ya. <laughs> Ben de adam sandım la. <laughs> Ben... Bot öldü mü lan? Ya bot sen, sen orada ne işin var ya? Bot gelsene bot ya. Işınlanma şeyi yok mu? Allah aşkına bot gelsene canım kardeşim gel. Gel buraya, alanda öleceksin. Güzel kardeşim öleceksin bak. Aa, bot nerede ki? Ölmüş galiba. Evet ölmüş. Yok burası saklanma.
Kaçarız biz, kaçarız. Kaka kaçarız biz, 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 biz. Kaçarız biz, kaçarız biz. Ka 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 kaçarız, kaçarız biz. Yok biz, bize tamam avuk alalım. Pardon, famas. Famas'ı deme. Unutuyoruz adları da şeyleri de. Dur. Şöyle tamam, anahtarı da al. Şimdi buradan doğruca çıkacağız. Adam bizi görmedi. Adamın belli değil, neyse. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz abiciğim. Durun abi. Şöyle. Tamam böyle. Böyle daha iyi abi. Böyle daha iyi hissediyorum. Hmm. Dikkat, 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 dikkat. Şöyle gidelim, şöyle. Kaç. Kuş var ama ben almayacağım. Çünkü yer ka yer yok. Maalesef. Aa. Burada fight var. Durun abicim, dur. Dur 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 dur. Piccolo abi. Yok mu birisi burada ya? Korkuyor musunuz? Hmm, abi. Ellerim titriyor kardeşim. Zafer tacım da var. Aha. Birebir. Birebir. Birebir abicim. Birebir. Ee, alacak mıyım arkadaşlar? Oh. Dur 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 dur. Arkamdan gelebilir. Sessiz. Sessiz. Tamam. Sun vatan sultandı dasıdın workidu. İstemedi. İstemedi olsun tabii dasıdın work. Dondi. İstemedi. Abi korkuyorum lan. <laughs> Korkuyorum. Abi sen korkuyorum ben. Şşt. Durun arkadaşlar. Abi ellerim titriyor. Ellerim titriyor. Ellerim, ellerim, canım ellerim. Titriyor. Kalbimde küt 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 atıyor. Allah'ım.
Orada da dikkat. Arkadaşlar Allah'ım. Win! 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 Win baby! Win! Win baby! Woohoo! Adama şöyle bir yumruk çaktım. Adam öldü. Adam ne uğradığını şaşırdı ya. Win! Abicim be! Win ya! Win! Böyle. Biz alırız. Unutmayın ki biz alırız. Abicim. Ellerim titredi de. Ah, oğlum. Ah. Hemen adama bir çaktım. Gitti vallahi. Abicim vallahi ellerimiz titredi. Yani ellerimiz titredi. Ama biz de buradan zevk aldık. Yani oyundan zevk alıyoruz tabi. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Evet. E, üzücü haberi de verdim. Ama iyi yandan da arkadaşlar. E, hem yüz abone o yüz aboneydi geçtik yani. Yani yüz abone olduk. Hem de şey yani yüz doksan beş mi altı mı yüz doksan altı aboneyiz. Ya da bir dakika bakayım. E, belki ona özel bir video çekerim, bilmiyorum. Hepinize tebrik ederim valla. Bence bu aboneler iyi bir win getirdi. Bu aboneler iyi bir win getiriyor. Evet, yüz doksan beş iyi. Valla güzel bir win'di. Arkadaşlar siz e, bana yüz abone olmayı sağladınız. Ben de size mükemmel bir win, ya win almış oldum. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim vallahi, sağ olsun.
Neyse arkadaşlar. Ee, bugün bugünlük bence bu kadar olsun. Ee, kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugünün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız.